Arkadaşlar bugün top sektiriyoruz ama üç tane hakkımız var.
Arkadaşlar bugün top sektiriyoruz.
Başlıyorum.
Bir, iki, iki, tam üç,
üç, bir,
bir, iki,
bir, iki, üç,
üç.
üç.
Ama dur, buraya değdi.
Tamam.
Sayılmıyor.
Tamam.
Buraya değdi. Bir, iki, iki,
bir, iki,
on, iki,
üç.
üç. Üç yaptım. Şimdi kaç yapacağım? Sonra bitiyor video. Bir, iki.
iki. Ben en çok üç yaptım. Eren üç yaptı.
Ben Bay bay.
Bay bay.